Sanatçı Mehmet Sinan Yücel. Soyut bir heykel çalışması. Eserin merkezi yukarıya doğru dikey olarak uzanıyor ve koyu yeşil, zeytin tonlarında renklendirilmiş. Yüzeyinde fırça darbeleri ve dokulu bir boya uygulaması hissediliyor. Ana gövdenin üst kısmında keskin ve belirgin bir kıvrım, katlanmış gibi dışa doğru açılan bir yüzey öne çıkıyor. Bu bölüm düz ve sert bir biçime sahip. Katlanmış hissi veren bu kısım heykelin ana eksenine çapraz yerleştirilmiş. Kenarlarından daha soğuk ve açık, gümüşümsü, biraz da mavimsi renkte başka bir katman dışarıya doğru uzanıyor. Heykelde genel olarak geometrik ve keskin formlar hakim. Fakat yüzeyindeki dokular eserin canlı ve hareketli görünmesini sağlıyor. Arka plan tamamen beyaz ve sade. Böylece heykelin detayları ön plana çıkıyor. Eserde modern, soyut ve dinamik bir anlatım öne çıkıyor.